Efendim Gazi Paşa Mahallesi Şehit İlbey Caddesi bina çöktü efendim. Patlamalar oluyor efendim Haliç'i. Beyazıt Mahallesi'nde çok sayıda bina yıkık durumda efendim. Dükkanlar, toptancılar, patlamalar oluyor. Hepsi yanıyor merkez.
Ben Mustafa Aktaş, OSTİM Bilgi ve İletişim Teknolojileri Müdürlüğü'nü yapıyorum. Hatay depreminde, yani Kahramanmaraş merkezli iki depremde Hatay'ın merkez ilçesi Antakya'ya gittik. 19 arkadaşımla beraber işte malzemelerimizi saydık. Jeneratörümüz var, işte hiltimiz var, makasımız var, jet taşımız var, kazmamız, küreğimiz ve bu arkadaşlarımız bu konularda deneyimli diye. Bizi bir Fransız ekiple birleştirdiler. Bir tane de ekskavatör ayarladılar. Fransızlar beraber birkaç delik deldik. İşte bir anne arıyoruz. Seher isminde birisini arıyoruz. Babasının tahmin ettiği yerin 10 metre kadar zannediyorum ki daha farklı bir yerde bulduk. Çünkü bina 10-15 metre başka yan tarafa savrulmuş.
Paşa Apartmanı'ndayız. Evin en üst katı 5 katlı bir apartman. Şu görünen delik 5. kattaki daireyi gösteriyor. Buradaki bayanı, yani depremin şiddetini ve yaptığı etkiyi anlatmak için bu evdeki yaşayan bayanı şu aşağı tarafta şu çukurlukta çıkarttık yani. Maalesef bu da depremin yarattığı etki.
Oraya gittiğimizde sanki kıyamet kopmuş, mahşer yeri gibi. Bütün insanlar bağırma, çağırma, çığlıklar, kaldırımın üzerindeki cenazeler. Biz tabii şok olduk o anda.
Kaldırıma cenazeler koymuşlar. Biz yanından geçmiş haberimiz yok. Kadın gelip de ya feryat edince ben şahsen o zaman fark ettim ki yani cenazeler yerde olduğunu. Onu gerçekten herhalde epey bir zaman unutamam.
Paşa Apartmanı, oraya gittik. Orada bir amca vardı. Bize dedi tek kelime, 3 tane torunum var, annesinin mezarı olsun dedi. Bunu duyunca tabii yani anlatacak bir duygu değil o anda. Hemen derhal ekip olarak koyulduk ve akşama doğru 26 yaşındaki Seher ablamızın cansız bedenini çıkarttık. İster istemez hani duygulanıyorsunuz ve benim de kızımın ismi Nisa. Orada akrabalarına sordum hani ismi ne diye. Dediler ki Nisa deyince orada yani bir isterimiz bir burukluk, yani bir şey geldi yani. Ondan sonra başka bir binaya geçtik. Orada da aynı şekilde ekip arkadaşlarla çalıştık. Ve orada 17 yaşında bir kardeşimiz vardı. Yerini belirledik. Babası dedi ki sizden ne olur isterim, oğlumu bana getirin.
Direkt mi?
Direkt girdiğim anda burada dedim helak olmuş. Yani o kadar büyük bir yıkım vardı ki bunu hiçbir savaş veya hiçbir sahnede göremezsiniz.
Gittiğimizde gördüklerimiz, düşündüklerimiz hep fazlasıydı. Daha yıkık, daha karmaşık ve daha kötüydü.
Binaya gittik, ne yapacağız bilemiyoruz. Aklımıza bir şeyler geliyor, herkesin fikrini aldığımız için. Oradaki vatandaş tabii yardımcı oluyor. Bu binanın girişi şöyle, dairenin girişi böyle. Tabii için kan ağlıyor ama bunu insanlara belli etmiyorsun.
Bizim bildiğimiz işlerde enkaz işleri, kazma işleri. Güzel şeyler görmeyi beklemiyorduk ama bu kadar kötü şeyler göreceğimizi tahmin etmiyorduk. İlk gittiğimiz enkazın önünde 8 tane cenaze vardı. Yani onu görünce bir gardımız düştü. İlk Seher'i çıkarttık. Biz 26 yaşında bir anne, 3 çocuk annesi. Çocukları kurtulmuş. Biz Seher'i çocuk odasında bulduk. Kendi evinin çocuk odasında. Ya muhtemelen çocuklarına oradan kıyafet almak için girdi. Bir annelik duygusuyla kaçabilirdi aslında. Seher de biraz benim kızıma benziyordu. Seher biraz kiloluydu. Düğün fotoğraflarını görmüştük. Eşiyle birlikte olan fotoğrafı.
Şu evin çatısı. Ya bu bölgede de şey arayacağız şimdi. Bir anne ve baba. Oğulları burada. İki oğlu. Oğulları da 40-45 yaşlarda. Yaşlı bir teyze ve amcayı arayacağız. Arabadan indiğim anda herkes bir yerlerde, yani o ortam yani söz anlatabilecek gibi değil maalesef. Yani gerçekten yaşadığımız duygular, evet ilk gittiğimde bu duyguları yaşadım ama dönerken biz burayı nasıl bırakıp döneceğiz duygusuna kapıldık bu sefer hepimiz ekip olarak. Allah öncelikle devletimize, sonra milletimize ve iş yerimize güç kuvvet versin.
Fiziksel olarak da bir kokusu varmış insanların çektiği acının. Kemiklerinize kadar o acıyı hissediyorsunuz. Acıdan kastım şu. Depremin ilk gününde sağ kalanlar orada, depremzedeler. Ailesini kurtarmak için gelen insanlar orada, gönüllüler orada ya da depremden ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün enkazdan çıkan insanları da görüyorsunuz.
Bu işin boyutu böyle sanıldığı gibi, kameralardan, televizyonlardan seyredildiği gibi değil. Bir kente bakıyorsunuz, kentin hemen hemen tamamı yok olmuş. Bu kentte yaşayan binlerce insan vardı, milyonlarca insan vardı. Bunların bir hayalleri vardı, gerçekleri vardı. Bunların hepsi bir anda yok oldu gitti. Tek şey hayat mücadelesi kaldı geride. Bunu anlamak lazım.
Orada yaşadıklarımızı psikolojik olsun, diğer şahsi olaylar olsun, gördüklerimiz, duyduklarımız olsun bir kaleme alsak inanın bir kitabı oluşturabiliriz.
Şu an yani bayağı bir zeminde canlı teması var. Çalışma yapılıyor.
Şu an enkaz altında bir tane canlı olduğu tespit edildi.
Dinleme yapılıyor.
Cenaze çıkartıyoruz ama cenazenin sahibi teşekkür ediyor. Yani o bile umutmuş yani orada onu öğrendik. Farklı duygulara büründük.
Bütün her şeyin sıfırlandığı bir ortama gidiyorsunuz. Bütün her şey sıfırlanıyor. Makamlar, mevkiler, dereceler, para, pul, her şey sıfırlandığı bir ortama gidiyorsunuz. Mahşer gibi bir ortama. Ve hep benzetmeyi yapıyorum. Piyanist filminin bir sahnesi var. Ya böyle film sahnesi gibi. Ya gerçekten film sahnesi gibi. Gözünüzün alabildiği yer yıkık ve dökük.
Paşa Apartmanı'nda çalışırken karşı tarafta çalışan bir ekip daha vardı. Ekip iki tane cenaze çıkartmıştı, çocuk cenazesi. Cenaze sahipleri cenazeyi nakil etmek için mezarlığa götürecek bir araçları yoktu. Mustafa abiye söylemişler. Mustafa abi bize geldi. Arkadaşlara yardımcı olalım dedi. Mustafa abi bize söyledi. Ben bir babayım. Bir tane çocuğu tabii götürelim dedik. Elimize verdiler cenazeleri. Yani bu hayatım boyunca götürdüğüm çok ağır bir yüktü.
İnsanlar artık yani o duruma gelmiş ki en azından cenazemi alayım da bir mezar olsun.
Bütün çalışmalar durduruldu. Bir çığlık sesi geldi. Dinleme yapıldı. Çalıştırın, çalıştırın.
Gerçekten o çaresizliği insan damarlarına kadar, iliklerine kadar yaşıyor. Buna da giderken çok dua ettim. Yani en azından bir canlı vatandaşımızı kurtarabilelim, yakınını sevindirelim diye.
Eşim burada kalmış olabilir dedi. Cesedi buradadır dedi. Ve kadının saçlarını gördüm ben orada. Ben bir anda hatta bir arkadaşım daha vardı. O anda hemen sallamayı doldurduk. Sadece kadının saçı vardı. Sarı bir şekildeydi böyle. Hemen etrafına bir Ali arkadaşımız vardı. Orada işte çalışan kendi personel arkadaşlarımız vardı. Hemen kenarlarını falan temizlemeye çalıştık. Ve kadın yüzünle böyle yatıktı. Ve kadını o arada çıkardık arkadaşlarla beraber. Yani insan zor oluyor. Allah yardım etsin.
Cenazeye dokunmak, onu çıkarmak, onun yanında 3 saat çalışmak, 5 saat çalışmak, 6 saat çalışmak çok başka bir şey. Yani onu herkesin kaldırabileceği bir ortam değil zaten.
Bir tanesi hiç aklımdan ve hafızamdan çıkmıyor. Bir tane kadının önümüze geçip ne olursunuz yalvarıyorum. Benim cenazelerim 4 tane cenazeyi kaldırımın üzerine yatırmış. Ben bütün ailem yok oldu. Bu 4 tane cenazemi kaldıracak durumum yok. Bir kadın başıma ben ne yapabilirim? Size rica ediyorum bu cenazeleri pick-up'a atıp götürelim diye kadın bize çok yalvarır yalvarır tarzında ricalarda bulundu. O beni çok etkilemişti. Etkileme sebebi de şundan dolayı kadının artık cenazesine ve acısına üzülmeyi bırakmış. Bu cenazeler 3 gündür burada, ben bunları kaldıramıyorum. O derde, o telaşa düşmüştü.
İnsan düşünüyor bazen herkese yetmek, herkese yetişmek istiyor. Bu beni üzen şeylerden biriydi. Yardımcı olamamak, herkese yetememek.
Biz deprem bölgesinde çalışmamız yaklaşık bir hafta sürdü. Bu bir hafta içerisinde doğal ihtiyaçlarımız olan, insanların doğal ihtiyaçlarını karşılamak için spontane, kendi kendine gelişen ufak bir tuvalet yaptık. Yaptığımız tuvaleti burada Ankara'da herhangi bir köşeye yapsak, şöyle şöyle bir tuvalet yaptırsak insanlar yani gülerler. Yaşlı bir hanımefendi, yaşı 65-70'e merdiven dayamış bir hanımefendiydi. Tuvalet yaptığımızda da dedi ki teyzeciğim burada bir tuvalet var. İstediğin zaman kullanabilirsin. Bu tuvaleti burada kullan dediğimizde teyzem o tuvaleti kullandı. Evladım giderken bu tuvaleti götürmeyin, burada bırakın dedi. Ağlamakta kendimi zor tuttum ama teyzemin bu dediği bana çok dokundu.
Herkes bir şeyler bekliyor senden. Hani bir sağlıklı, sağlam, üzerimize kıyafetler, tam tesisat gitmişiz. Ama herkese yetişemeyeceğimizi biliyoruz. Yetişemeyeceğimizin verdiği bu hüzün duygusu da bizi tabii ki hani derinden etkiliyor. Önüne çıkan insanlar ya da benim için mesela en garip olanı, işte birine bir diş macunu uzattım. Hani kadın hani ağladı, diş macununuz var mı dedim. Hani diş macunu uzattım böyle. Boynuma sarılarak ağlamaya başladı. Yani bir diş macunun ne kadar değerli olduğunu orada anladım.
Allah kimseye yaşatmasın böyle bir acı. Ne bize ne de başka memleketlere.
Sabah 8.30 şu an. Ekipler yoğun. Bura bizim ekip. Biz de şu anda bir anne ve iki oğlunu arayacağız. Kepçemiz kendine yer açıyor. Ekip buradayız. Kepçemiz çalışıyor. Ekip olarak buradayız. 60'lı yaşlarda karı koca arıyoruz. Yani yaşama ihtimalleri zayıf ama şu an bakıyoruz. Öyle veya böyle çıkaracağız.
Keşke diyorsunuz birazcık daha erken gitsek. Yani bir saat daha önce olsa, bir iki saat daha önce olsa orada olsaydık. Çok üzüntülü bir durum. Yani Allah bu devlete böyle bir şey yaşatmaz inşallah.
Şu an enkaz altında bir tane canlı olduğu tespit edildi.
Dinleme yapılıyor.
Canlı çıkıyor, canlı.
Yani orada insan şuna da şahit olduk. Devletin büyüklüğü, devlet, millet el ele orada herkes elinden geleni yapıyor. Yani hakikaten o alana vardığımızda bunu hissettik.
Binanın çatısındayız şu an.
Devletimizden Allah razı olsun. Milletimizden Allah razı olsun. Herkes orada canla başla çalıştı.